Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca telc B bir sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Çayınız, kahveniz, defteriniz, kaleminiz hazırsa dersimize başlayalım. Bir arkadaşınız bir mektupta tasvir ediyor, anlatıyor, belirtiyor, virgül, neyi? Hangi problemleri var onun erkek kardeşiyle ve rica ediyor sizden. Burada da relatif yapıyı görüyoruz. Relatifi nerede anlatmışız? üç nolu mektubumuz Andreas anlatmışız. Problemi olanlar üç nolu mektubumuzu bir kere daha izleyebilir. Arkadaşımız kız, şurada eine ve Freundin'den bunu anladık. Beschreiben, e, tasvir etmek, betimlemek, anlatmak, izah etmek. Bir mektupta, D'da anlamında in kullanılmış mektupta derken hangi problemler o, buradaki o bir arkadaşımız ile onun erkek kardeş, hat, haben sahip olmak fiilinin üçüncü tekil şahısa göre çekimi ve bitten um'la birlikte kullanılır. Rica etmek, e, rica ediyor. Bittet dediği aynı Freundin'e göre çekimlenmiş. Sie resmiyet bildiren siz, yani sizden rica ediyor. Akuzatif olduğu için Sie dedik. Ne rica ediyor? Rat, tavsiye. Arkadaşımız bize yazmış. Bakalım mektubuna neler yazmış bize. E, sevgili demiş. Buradaki nokta nokta, şurada da virgülümüz olacak. Hitaptan sonra mutlaka virgül kullanılır ve ilk cümle küçük harfle başlar. Uzun zamandır sana yazamadığım için özür diliyorum. E, entschuldige, özür dilemek. E, bu bir temel cümle ama eksik olan bir cümle. Temel cümledeki eksikliği das'la tamamlıyorduk. Das özneye göre çekimli fiili cümlenin sonuna atan, yan cümle yapan bir bağlaçtır. Temel cümledeki özne ya da nesne eksikliğini tamamlar. Özür dilediğim konu ne? Neye özür diliyorum? Uzun zamandır yazamamama özür diliyorum. E, dolayısıyla bu, e, tamamen, bu cümlenin tamamı temel cümlenin nesnesi durumunda. Ben sana bu kadar böyle, öyle, şöyle demek so, lange uzun, nicht mehr artık ikisi birlikte. E, geschrieben, schreiben yazmak fiilinin üçüncü halidir. Perfekt yapıda haben yardımcı fiil olarak almış. Buradaki A B e, sahip olmak anlamında değil. Geçmiş zaman cümlelerinde Almanca'da perfekt yapıda fiiller haben ya da sein'i yardımcı fiil olarak alıyordu. Yazmak, bir şeyi yazmak nesne aldığı için haben yardımcı fiilini aldı.
Ama biliyorsun, weißt, wissen bilmek fiilinin du'ya göre çekimi virgül. Neyi biliyorsun? Benim ee, abim diyebiliriz. E, älterer daha büyük, daha yaşlı, daha yaşlı erkek kardeşim yani abim virgül dedik. E, uzun zamandır. Buradaki schon kelime anlamı çoktan zaten hani çok uzun zamandır. Lange'yi biraz vurgulamış. Im Ausland yurt dışında yaşayan benim e, abim. Burada da re, e, relativi görüyoruz arkadaşlar. Şimdi iki ay için, iki aylığına bizde. Bei der uns bizi bize, bei uns bizde. O şu anda bizde. Yurt dışında uzun süredir e, yurt dışında, yurt dışında yaşayan abim iki aylığına bizde. Biz e, bazı şeyler, einiges, bir şeyler, bazı şeyler yapıyoruz. Unternehmen yapmak, e, zusammen birlikte, birlikte bazı şeyler yapıyoruz. Örneğin, zum Beispiel'in kısaltılmışı. Gidiyoruz biz öğleden sonraları yüzme havuzuna ya da akşamları sinemaya. Sich verstehen fiili var burada. Anlaşmak. Verstehen anlamak. Sich verstehen anlaşmak. E, buradaki uns bizi bize anlamındaki uns değil. Sich verstehen fiilindeki sich'in wir'ye göre çekimi. Biz anlaşıyoruz aslında çok iyi. Ganz tam tamamen demek, sıfatların önüne gelirse o sıfatı kuvvetlendirir. Yani çok anlamına gelir. Ama dennoch da arkadaşlar mektubunuzda kullanabilirsiniz. B bir bağlacıdır. Yine de buna rağmen demek zıtlık bildirir ve özneye göre çekimli fiili hemen yanına alır. Buna rağmen benim bir problemim var onunla. Buradaki habe sahip olmak anlamında e, problem. Mit ile ihm e, ona demek. Mit ihm onunla. Eğer e, televizyonda spor yayınları varsa, burada es gibt yapısını şöyle görelim. Vardır demek arkadaşlar. Televizyonda spor yayınları var ise wenn, wenn'le başlayan cümleler genellikle dann'la devam ediyor. Varsa hani şart bildiriyorsa, varsa o zaman demek buradaki anlamı. Ben onu televizyondan uzaklaştıramıyorum. Bekomme sahip olmak, almak. Yani ben onu televizyondan uzağa alamıyorum birebir çevirdiğimde. Bekomme almak. Ben onu artık weg uzak, yok anlamına da geliyor. Televizyondan.
O oturuyor saatlerce sadece orada. Dan burada cümledeki vurguyu artırdı. Ve e, Fernsehen fiili var. Ayrılabilir bir fiil. Televizyon izlemek, sehen'ı üçüncü tekil şahısa göre çekimlediğimizde sieht oluyor. Präsens'te gördüğünüz gibi. Televizyon izliyor, virgül. E, ve dışarıda havanın ne kadar güzel olduğu hiç fark etmiyor. Ganz egal. Tamamen fark etmez. Wie schön, ne kadar güzel hava dışarıda ist olmak, sein olmak fiilinin üçüncü tekil şahısa göre çekimi. Ben ne yapmam gerekiyor? Bloß arkadaşlar kelime anlamı sadece, ancak, yani cümlelerde bunu gördüğümüz zaman bu cümlede rica anlamı olabilir, uyarı anlamı olabilir. Yani bu cümleye baktığımda ne yapacağım bilemiyorum. Yani duygusal bir yoğunluk var bu cümleye kattığı anlam. Yani bir çaresizim, kafa karışıklığı gibi algılıyoruz. Vurguyu arttırdık yani. Überhaupt nichts sagen. Überhaupt aslında demek, nicht hiçbir şey. Hiçbir şey söylememeliyim mi ya da onunla e, bu yüzden tartışmalı mıyım? Streiten tartışmak. Deswegen gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya ortada da kullanabiliyor. Kullana, kullanılabiliyor gördüğünüz gibi. O e, fahren e, sürmek veya taşıtta gitmek. Üçüncü tekil şahısa göre çekimi fährt. Yakında tekrar gidecek. Wegfahren hani uzaklaşacak, gidecek. Ve ben istiyorum ama onunla beraber olmak istiyorum. E, sen ne yapardın? Ne yapardın? Ederdin. E, du, sen, machen yapmak. Würdest burada e, Konjunktiv hangi ünitede anlatmıştık? E, yedinci yedi nolu mektubumuz yan mektubuna bakabilirsiniz. Dilek şart gibi. Belki birkaç e, tavsiye ya da önerilerin benim için vardır. Var mı? E, haben sahip olmak fiilin du'ya göre çekimi. Belki birkaç demek ein paar tavsiyeler ya da öneriler için mich beni benim için içten selamlar veya sevgilerimle selamlarımla demiş Nicole bu mektubu bize yazmış. Yazınız tanıdığınıza bir cevap mektubu virgül. Burada yine relatif görüyoruz. Cevap mektubu nedir? Aşağıdaki aşağıdaki maddeleri içeren enthalten içermek kapsamak bir e, cevap mektubu. Buradaki der mektubun artikeli. Relativi de tekrar hatırlatmakta fayda var. üç nolu Andreas mektubumuzda o konuyu anlatmıştım. E, bu konulara iyi çalışın. Çünkü Sprachbaustein'e de çıkıyor. Ayrıca mektup yazmanıza da çok fayda sağlayacaktır arkadaşlar.
Bakalım dört maddede ne var? Kendi e, deneyimleriniz, yaşantılarınız, kardeşleriniz, arkadaşlarınızla Nicole için tavsiyeler. Erkek kardeş hakkında siz ne düşünmek, e, bu erkek kardeş hakkında ne düşünüyorsunuz ve kendiniz birlikte e, başkalarıyla e, severek ne yaparsınız? Öncüller bu. E, mektubu yazmadan önce, bevor'den önce anlamına geliyor. Özneye göre çekimli fiili cümlenin sonuna atar. Yan cümle yapan bir bağlaçtır. Sich überlegen, düşünmek, tasarlamak. Bir uygun e, maddelerin sıralaması, öncüllerin sıralamasına uygun bir konu, uygun bir hitap, giriş ve uygun bir kapanış cümlesi e, düşünün, tasarlayın demiş. Tarihimizi atıyoruz. Sınava girdiğimiz ili yazalım, virgül atalım. Bu şekilde de tarihimizi atalım. Betreff deyip konuyu bırakalım. Ee, erkek kardeşim ve televizyon diye bir e, konu yazdım. Sevgili Nicole, arkadaşımız bu arada kız. Tekrar kontrol edelim. Aynı dediği için R gelmez. Okey. Nazik mektubun için çok teşekkür ederim. Buna çok sevindim. Umuyorum iyisindir. Her zamanki olduğu gibi giriş cümlem buydu. Bana evet bu sefer bu şekilde aldım bunu. Dediğin gibi, söylediğin gibi sagen söylemek, gesagt. E, üçüncü hali hasta burada haben'ın du'ya göre çekimi, wie kelime anlamı nasıl en temel anlamı ama buradaki anlamı gibi. Bağlaç da oluyor. Normal edat olarak da kullanılır. Wie immer her zamanki gibi. Söylediğin gibi senin erkek kardeşin şimdi iki aylığına sizde kalacak. Ama senin e, erkek kardeşine problemlerin var. Böyle bir giriş cümlesi oluşturdum e, direkt konuya başlamak için. Yukarıdan metinden aldım. E, meiner Meinung nach <clears throat> bana göre demek, bence demek, bana göre, bence. Eğer sporu o seviyorsa, mag, mögen, mögen, hoşlanmak, sevmek, e, modal verbının E A'ya göre çekimidir. Eğer o sporu seviyorsa neden siz birlikte futbol maçına gitmiyorsunuz diye bir e, tavsiyede bulundum. Devam ediyorum. Benim de erkek kardeşimle bir şeyler yaşadım. Ben de erkek kardeşimle bir şeyler yaşadım. Erleben yaşamak, tecrübe etmek. Ee, üçüncü hali erlebt. E ile başlayan fiiller Perfekt'te G ön ekini almaz bu arada ve bir şeyler yaşamak nesne aldığı için de haben yardımcı fiil olarak almış. Yine sich verstehen'i gördük burada, yukarıda da açıkladım. Biz anlaşıyoruz. Biz de çok iyi anlaşıyoruz. Auch de da ayrıca. Örneğin Beispielsweise örneğin demek. Zum Beispiel yerine e, bunu kullanmanızı öneririm. E, B bir seviyesindedir çünkü. Geçen hafta biz Hem tiyatroya hem de hayvanat bahçesine gittik. E, Gegangen, gehen fiilin üçüncü halidir. Hareket bildirdiği için perfekt yapıda sein yardımcı fiilini almış. Sind, sein olmak fiilinin wir'e göre çekimi burada olmak görevinde değil, yardımcı fiil görevinde. Sowohl als auch yapısı var. Hemen ona da söyleyeyim nerede söylemişiz. İki yok. Bir nolu. Petra isimli mektupta bu konuyu anlatmışım. İkili bağlaçla kullanmanızı öneriyorum. Hem tiyatroya hem hayvanat bahçesine dedim. Sizde hem tiyatro hem sinema olabilir. Hem parka hem de deniz kenarına diyebilirsiniz tabii ki. Birebir aynısını yazmamak için kendi cümlelerinizi mutlaka oluşturun. Bu yüzden deswegen'ı da öneriyorum. Biz güzel zaman geçirdik. Haben'ın Präteritum halidir, geçmiş zaman halidir. Ee, güzel bir zamanımız oldu. Güzel zamana sahip olduk. Ayrıca'yı da çok öneriyorum ve ben de yer veriyorum özellikle. Ee, başkalarıyla da birlikte hem sörf e, yapmayı isterdim hem de kamp yapmayı. Yine sowohl als auch yapısını bir kere daha e, burada görmüş olduk. Şimdi e, senin erkek kardeşin hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi istiyorum ben hakkında senin erkek kardeş konuşmak. Herkes farklıdır. Anders farklı, başka. Ist sein'in e, üçüncü tekil şahısa göre çekimi. Bazı insanlar istiyorlar evde kalmak, virgül, bazıları dışarı çıkmak. Rausgehen dışarı çıkmak. Önemli birlikte olmak. Bana mümkün olduğu kadar kısa sürede yaz, cevabını bekliyorum. Ee, kısa zamanda görüşürüz ve çok selamlar diye böyle basit düşünerek dört tane öncüle yer vererek yazdım. Bir tane daha yazdım bunu arkadaşlar. Yine e, sağ üst köşeye sınava girdiğiniz yere yazıp şehire virgül dedikten sonra sınavda e, günkü tarihini yazıyorsunuz. Sonra alt kısma geçip sol üst köşeden Betreff deyip konuyu yazın. Konu isteniyorsa mektupta. Sonra da hitap yapıp virgül. Şunların ikisi aynı hizada olmasın. Ee, mektubun için çok teşekkürler diye giriş yaptım. Daha böyle bir sade. Olabilir mi? Olabilir. Farklılıkları da görmeniz açısından. Yani bu mektuba on tane farklı cevap yazılabilir. Belki de on beş, yirmi. Ee, sevindim. Mutlu oldum. Virgül ne? Tekrar senden haber aldığımı. Hören duymak. Ee, ama senden duyduğuma diye çevirmedim. Senden e, tekrar haber aldığıma sevindim. Burada aslında sevinmek, memnun olmak, mutlu oldum diye bir cümlem var ve bu cümle eksik. Temel cümledeki eksikliği ya das'la ya zu Infinitiv ile ya da W Fragen'la ob'la tamamlıyorduk biz. Gördüğünüz gibi zu Infinitiv yapısıyla da tamamladık. Zu Infinitiv'i de bakacak olursak yine Petra isimli mektubumuza yer vermişiz.
İyi anlayabiliyorum. Yine temel bir cümle, eksik bir cümle. Neyi iyi anlayabiliyorum? Das'la bu sefer devam ettirdik. Das'ı da yukarıda açıklamıştım. E, Gedanken machen var burada. Gedanken machen. Endişelenmek. E, endişelendiğini, sen sana endişelendiğini anlıyorum, iyi anlıyorum. Çünkü kardeşler ile es dediğim e, belki zamir burada bazen çok kolay olmaz. Ne olmaz? İşte anlaşmak, iletişim. Ben de bunu biliyorum. Kendini tanımak, bilmek. Das dediğim bu kardeşlerle iletişim kurma, anlaşma. Çünkü mektupta bize kardeşiyle anlaşamadığını, e, tartışmakta istemediğini, iki aylığına geldiğini anlattı. Bazen gerçekten bu iletişim, bu ilişki kolay olmuyor. Ben de bunu biliyorum. E, benim küçük erkek kardeşim var. Jüngeren daha genç. Kendinizden küçükse Jüngere, büyükse Älteren diyoruz. Ve e, sich streiten tartışmak. Buradaki uns bizi bize değil, sich streiten fiilindeki sichin wir'e göre çekimidir. Bazen biz tartışıyoruz. Özellikle eğer biz çok e, fazla beraber e, zaman geçiriyorsak, Zeit verbringen zaman geçirmek. Eğer çok fazla zaman geçirirsek özellikle biz de bazen tartışırız. Ama çoğunlukla burada sich vertragen fiili var. Uzlaşmak, barışmak anlamında. Ee, hızlı bir şekilde tekrar barışırız. Ee, man üçüncü tekil şahısa göre fiil çekimi olan herkes için geçerli öznedir. Biz olarak da çevirisini yapabilirsiniz. Kolay öğrenilmek zorundadır. E, komprom Kompromisse finden dediğimizde yine uzlaşmak, orta yol bulmak. E, burada da zu Infinitivi bir kere daha görüyoruz. E, barışmak, orta yol bulmak, uzlaşmak diyelim. Uzlaşmak kolay öğrenilmesi gerekiyor, öğrenilmek zorundadır ya da şöyle de diyebilirim. Uzlaşmayı, orta yolu bulmayı kolay bir şekilde öğrenmek zorundayız diye de çevirebiliriz. Şimdi senin erkek kardeşinle ilgili konuya gelmek istiyorum. Yani şu yapı Zur Sache kommen mit'le kullanılıyor ya da şöyle de kullanabilirdiniz. Burada da farklı bir versiyonu yazdım. Şimdi senin erkek kardeşin hakkında konuşmak istiyorum. Burada artık konu neyse bunu mektuplarınızda bu yapıyla kullanabilirsiniz. Ya bu şekilde ya da buradaki şekliyle. Ben iyi anlayabiliyorum. Onunla zaman geçirmek istediğini. Yine iyi anlayabiliyorum cümlemiz eksik, tamamladık. Çünkü o yakına tekrar yurt dışına gidecek. Fahren'ın üçüncü tekil şahısa göre çekimi.
Ee, sanıyorum ama düşünüyorum ki, neyi düşünüyorum? Yine das'la devam ettik. Onunla tartışmaman gerektiğini düşünüyorum. Solltest du'ya göre çekimdir. Sollten'ın e, du'ya göre çekimidir ve tavsiye anlamındadır. E, bu çoğunlukla e, hiçbir şey getirmez. Bu çoğu zaman fayda etmez anlamına geliyor. Buradaki anlamı da. Belki sen e, ona kolaylıkla, basit bir şekilde sakince söyleyebilirsin. Können, können e, modal verbinin du'ya göre çekimidir. Kannst, virgül, neyi söyleyebilirsin? Yine eksik bir cümle, das'ta devam ettik. Sich freuen fiili, sevinmek, sevindiğini, burada o burada olduğu için sevindiğine aslında ve sen e, severek onunla daha fazla veya daha çok e, unternehmen, bir şeyler yapmak istediğini onunla, şuraya etwas diyelim, daha güzel olur. Onunla bir şeyler daha fazla, onunla bir şeyler yapmak istediğini, e, içeride oturmak yerine onunla bir şeyler yapmak istediğini, burada olduğuna da sevindiğini ona söyleyebilirsiniz. Söyleyebilirsin. Belki o fark edecektir. O zaman. O zaman fark eder. Merken, fark etmek ne kadar önemli bunun e, sana ne kadar önemli olduğunu. Yani senin onunla bir şeyler yapmak istediğini, e, istediğin bunun için senin için ne kadar önemli olduğunu o bu şekilde sakince güzel bir şekilde söylersen anlayacaktır. Benim tavsiyem şu olurdu. Wäre e, Konjunktiv sein fiilinin konjunktiv çekimi. Yine konjunktiv arkadaşlar, yine hatırlatacağım. E, yedi nolu mektubumuz, Yan isimli mektubumuzda oraya tekrar bakabilirsiniz. Burada vorschlagen fiilimiz var. Önermek önemlidir. Bu A ikiden itibaren çok fazla çıkar. Emir kipinde görüyoruz. Ona somut aktiviteler öner. Örneğin zum Beispiel'in kısaltılmışı bir e, yürüyüş, bir gezi ya da e, birlikte ortak bir akşam yemeği dışarıda çoğunlukla daha kolay olacaktır. Yine eksik, tamamlanmamış bir temel cümle. Ney daha kolay olacak? Bu es'i zu infinitivle burada tamamlıyor. O daha kolay olacaktır. Nedir o dedi? Birini harekete geçirmek, motive etmek.
Eğer e, somut bir plan e, varsa, yapılırsa ya da man'ı yukarıda açıklamıştım. Hatta haben'ın üçüncü tekil şahısa göre çekimi. Ayrıca ben şunu da güzel buluyorum. Es. Es'i açıklayacağız şimdi. Neyi güzel buluyorum? Das'la açıkladık. Senin erkek kardeşinin böylesi spor ilgilisi, spora ilgilenmesini de güzel buldum. Ama bence o unutmamalı. Sollte burada tavsiye. Neyi unutmamalı? <clears throat> Yine das'la devam ettim. Önemlidir de. Ayrıca önemlidir de. Wichtig sein, önemli olmak. Neymiş önemli olan? Aileyle zaman geçirmek ve buradakini bunu da zu Infinitiv ile tamamladık. Eğer e, bu kadar çok fazla nadir görüşülüyor ise, ben de burada şart cümlesi manı da açıkladım. Sich sehen fiili var. Görüşmek. Sehen'in üçüncü tekil şahısa göre çekimde sieht. Ben bizzat kendim veya selbst kendi bizzat ben bizzat veya ben kendim unternehme yapmak yaparım. Memnuniyetle severek bir şeyler arkadaşlarımla biz e, gezmeye gideriz, e, beraber yemek yaparız ya da küçük seyahatler hafta sonu yaparız. Bunlar daima güzel anlar anlardır. Yine burada Relativle an die e, sich erinnern fiili anla kullanıldığı için re, Relativde mutlaka e, prepozisyonu buraya getirdim. Buradaki mich de beni anlamındaki mich değil, sich erinnern fiilindeki sich'in ich'e göre çekimi e, uzun hatıralar bırakan ya da şöyle söyleyeyim, uzun hatırlayacağım, daima uzun hatırlayacağım <clears throat> güzel anlardır. Umuyorum benim tavsiyeler, benim tavsiyelerim sana biraz yardımcı olacaktır. Weiter devam demek, yardımcı olmaya devam edecektir. Sana e, güzel bir zaman diliyorum erkek kardeşinle, sevgilerimle, selamlarımla dedik, ismimizi yazdık. Burada da yazmış mıyız? Yazmışız. Statt zu e, artı fiilin mastar hali yani infinitiv. E, Almanca'da mek yerin anlamına gelir ve iki eylem arasında bir tercih ya da karşıtlığı ifade eder. İki eylem var. Ya birini tercih edeceğiz ya da onun yerine bunu yapacağız. Bir şey yapmayıp onun yerine başka bir şey yapması anlatılır. Örneklerle daha iyi anlaşılır. E, kullanımı statt zu lernen tıpkı zu infinitiv yapısı gibi de kullanımı var. Ders çalışmak yerine bütün gün bilgisayar oyunları oynuyor. Yardım etmek yerine sadece bakıyor. Zuschauen bakmak. Hayal kurmak yerine bir şeyler yap.
Hayal kurmayı bırak, e, zu hören bırakmak, terk etmek, vazgeçmek ve bir şey yap. Sadece hayal kurmak yerine, sadece hayal kurmak yerine bir şey yap. Temel cümleyi, ana cümleyi alıp virgülü koyuyoruz. Sonra statt diyorum. Buraya artık ne yazmak istiyorsam yazıyorum arkadaşlar. Fiil sona gidiyor, öne de zu geliyor. Başta da kullanılabilir. Evet, umarım faydalı olmuştur. Kısa ve öz bir şekilde şu dört öncülü B bir yapıları kullanarak yazdığınız takdirde mektubunuzdan tam puan alacaksınızdır arkadaşlar. Evet, dediğim gibi girişler hep bu şekilde ve böyle bitmesi gerekmiyor. Daha farklı girişler ve kapanış cümleleri de olabilir. Onu da size göstermeye çalıştım. Dilim döndüğünce. Eksik kaldığımız yer olursa yorumlara lütfen yazın. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Şimdiden teşekkür ederim beğenileriniz ve yorumlarınız için. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Profilimdeki linkten de e, profilimden tüm linklere de ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.